Tarikat olarak da bir tane de Cistercian diye bir tarikat var. Bu Fransa'da kurulmuş, 11. 12. yüzyılın başlarında kurulmuş olan bir tarikat. Bu tarikat demin sözünü ettiğim Bernard Clairvaux dediğimiz Aziz'in tarikatı. O da bu tarikatta. Bu tarikatın aracılığıyla özellikle Irak, Suriye ve Türkiye'de bu tarikat çok etkili olmuştu Hristiyanlar arasında. Yakın zamana kadar İstanbul'da Kadıköy'de onların da bir yeri vardı. Bu Cistercian tarikatının bu ikili bir tarikat. Bir tarafı biraz daha yumuşak, bir tarafı biraz daha dogmatik. Yani biraz daha liberalleşmiş olan bir kanadı var. Bir de dogmatik olan kanadı var. Öyle ki yani gün ışığında sokağa bile çıkmaz bunun rahibeleri. İstanbul'da da bunların bir rahibelerden oluşan bir merkezleri vardı. Yakın zamana kadar Kadıköy'de, İstanbul Kadıköy'de.